O dönemde ben kendimi haklı görüyordum. O da kendisini haklı görüyordu ama arada oluşan bir problem varsa eğer iki tarafın da belli başlı yaptığı şeyler vardır. Ve eğer ki ben gerçekten istemeden sana bir şey yaptıysam ve bunu fark etmediysem, kendimde bir hata görmediysem gerçekten benim problemim yani. Ben yapmışım yani kendimde o hatayı aramayarak. Ben kaybetmişim.
Bugün oraya dönsek yapar mıydın aynı hatayı? Bu bilinçle, bu bilinçle.
Yapardım. Bu bilinçle yapmazdım.
Pişman mısın?
Pişman değilim. Pişman olmam gereken bir şey bence ama pişman değilim çünkü yaşadığımız her şeyde zaten bize ders veren ve bizi olgunlaştıran şeyler ya. Ben o zaman o hatayı yapmasaydım belki bugünümde bu bilincime sahip olamayacaktım ve bu hatayı bu yaşımda birilerine yapıyor olacaktım. Ve belki bana daha kalıcı zararlar verecekti.
Özlüyor musun?
Tabii ki. Çok.
Şaka.
Çok özlüyorum.
O özlüyor mudur? Eminsin.
Çok eminim.
Bilmiyorsun ama. Takip ediyor mudur?
Ediyordur.
Bu izlese anlar mı kim olduğunu?
Anlar.
Net.
Net anlar.
Onun ne olduğu.
Evet anlar.
Vay be. Bence o da özlüyordur ya.
Anladıysa kendisi mesaj atar.
Atar. Mesaj atarsa bana mesaj at, olur mu?
Tamam.
Söz mü?
Söyleyeceğim söz.